Merhabalar, Kahve Sunumları kanalıma hoş geldiniz. Daha önce part birini yaptığım bardak kargosu açılışının bugün part ikisini çekiyor olacağız birlikte. Bu defa bardaklarımın tamamını Hepsiburada'dan aldım. Toplamda iki farklı satıcıdan aldım ve bana toplam dört kargo olarak geldi ürünlerim. Bunları sırayla açıp bakalım içlerinden hangileri çıkar. Aldığım satıcıları da sizinle paylaşayım. Bir tanesi tabii ki de Anadolu Saray Çarşısı. Bunun hesabı hem Trendyol'da hem de Hepsiburada da mevcut. Daha önce Trendyol'dan aynı satıcıdan almıştım. Ve diğer e, bir bardağı da aldığım satıcı Eymen Ticaret diye geçiyor. Bunun yanında sizinle şu detayı da paylaşayım. Instagram'da da hesabım mevcut. Buradan da farklı paylaşımlar, storyler, e, story paylaşımları yapıyorum. Oradaki hesabımın adı da Merve İçerikleri olarak geçiyor. Birleşik şekilde yazılıyor. Yine açıklamaya linkini de eklerim. Buradan isteyen kişilerle ürünlerin linklerini de paylaşımını sağlarım. Bu arada ilk bardağımızın açılışını gerçekleştirdik. Bombeli bardak. Bu bardağı ilk gördüğüm andan beri gerçekten çok beğeniyorum. E, duruşu e, ve e, büyüklüğü çok e, hoş bir bardak. Bunun iki çeşidi mevcut. Birisi kulplu, birisi de kulpsuz bardak. Ben özellikle kulplu bardağı tercih ettim. Çünkü içerisinde sıcak bir içecek koyulduğu takdirde tutma e, yeri sıkıntı olabileceği için, yani dışarısında çok e, düz bir zemin olmadığından dolayı sorun yaşamamak adına kulplu olan versiyonu tercih ettim ve e, bu kararı verdiğim için de gerçekten çok mutluyum. Çünkü e, kulbunun şekli de çok güzel, hafif meyilli bir yapısı var. O da bardağa ayrı bir hava katıyor. Tabii siz istediğiniz modeli tercih edebilirsiniz. Diğer bardağa geçersek de bu bardağı da ben aslında ilk siparişimde vermiştim. Ancak ilk siparişimi satıcı eklemeyi unutmuş. Onun için yeniden Trendyol'a bildirim açtım, kayıt açtım ve para iadesi istedim. Aslında ben ürünün geri gönderilmesini istedim. Ancak Trendyol ücret iadesi gerçekleştirdi. Sorun değil. Onun için yeniden siparişini verdim. O bardak da gerçekten çok hoş ve kullanışlı. Özellikle annem de çok seviyordu. Benim de favori bardaklarımdan bir tanesi oldu. Üçüncü bardağımıza geçersek bu bardak da Pinterest bardağı olarak geçen bardaklardan bir tanesi. Altı hafif dar, üstü biraz daha genişliyor ve tarzı bambaşka bir bardak. Daha önce görmeye alışık olmadığımız bir yapısı var.
E, ve son paketimizi de açıyoruz. Son paketimizin içerisinde birden fazla ürün var. E, bu ürünleri de, e, uzun süredir almayı bekliyordum. Onun için hepsini, e, birlikte aldım. Hem sepet tutarımı vesaire falan arttırıp, e, bir belirli oranda indirim kazanmak için de bana avantajı oldu. Hepsini birlikte siparişini verdim, e, ve pakette al olarak bana gönderdiler. E, bu ürünlerin bir tanesinde sorun yaşadım. Onu, e, açıldıktan sonra açarken siz de fark edeceksiniz. Onu göstereceğim sizlerle. Bu bir spatula, yanmaz yapışmaz bir spatula olarak aldım. Daha önce aldığım yapışmaz spatula spa-, yapıştırdığı için yenisini almak durumunda kaldım. Bu da minik, e, buz tanelerini oluşturmak için aldığım buz kalıbı. Üzerinde gördüğünüz gibi kağıdı kesik çıktı ve bunu bir falçatayla kesmişler sanırım. E, içerisine su doldururken gördüm. Silikon kabın iç-, üstünde kesikler var. Ancak çok minik bir yapısı olduğu için ve, e, silikon kap suyu taşırmadığı için, e, bunu, e, şu anda dert etmiyorum ama farklı bir yere gelmiş olsaydı falçata, e, altını da delebilirdi. Yani, e, bu kötü bir şey oldu aslında. Hani iade etsem ederdim de hiç uğraşmak istemedim. Bu şekilde de kullanmaya karar verdim. Bu da son bardağım. Bu da çift cidarlı bir bardak. E, ve ya gerçekten aşırı tatlı değil mi? Bence bu bardak kesinlikle her kahve severin dolabında olması gereken bir bardak. Ben şu anda bununla Türk kahvesi bile içtiğimi hayal edebiliyorum. Her türlü amaç için, her türlü kahve için kullanılabilecek bir bardak. Hem şık hem de boyutu da gayet ideal. Ve son olarak bardaklara yeniden şöyle bir göz atalım. Ayrıca videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve düşüncelerinizi de yorumlarda iletirseniz çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.